Merhaba arkadaşlar. Bir gün sizlerle bir tane videonun karşısındayız. Size bu sefer telefonumun oyunlarını, ekranını, her şeyini göstereceğim. Bugün çok şey yapacağız. Bakalım geçelim. İlk arkadaşlar durun bir dakika, bir şey oldu. İlk resim şeyimiz var. Tabi bundan resim yapabilirsiniz. Bu şeyden gelin göstereyim. Şuraya basıyorsunuz. Bazıları bilir.
Ahmetcan, noodle mu seviyorsun, hamburger mi?
Peki. Kardeşimle tanıştıracağım.
Ben çekmeyeceğim.
Arkadaşlar bakalım. Gördünüz. Burayı gördünüz. Bazıları da bilir. Bu da ekran görüntümüz. Yorumlar yazabilirsiniz. Bak hiç arkadaşlar yorum atmıyorsunuz. İzlem istiyoruz ama siz hiç atmıyorsunuz. Ne olur atın. Gördüğünüz gibi bunlar ekran profili yapabilirsiniz. Böyle seçme şeyler var. Bak bunun burada Brawl Stars var. Tabii ki filmlerimizi buradan izliyoruz.
Abi.
Arkadaşlar şimdi bütün şeylerimizi gösteriyoruz. Bakın teker teker. Şimdi buradaki bütün oyunları oynayacağız kardeşimle. Ya biz. Hadi uyan.
Ama abi biliyorsun göstereyim.
İlk hangisi olsun?
Erkek mi olsun?
Ne?
Erkek mi?
Bir şey olsun işte. Arkadaşlar bu arada kardeşim
Abi, şunu istiyordum ben. Bunu yapmak istiyorum.
Tamam. Arkadaşlar sıralama istiyorum.
Ben istiyorum ben.
Tamam. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Şu an sıralama yapıyoruz değil mi abi?
Evet.
Çok iyi.
Tekrardan göstereceğiz bunu arkadaşlar. Yapmayacağız, değil mi?
Hı hı. Bir kere yapabilir miyim ama bunda? Abi.
Arkadaşlar gösterdim şimdi size. Şimdi oyunlarımıza geçelim. İlk oyunumuz var.
Evet.
Bundan
Ben bunu çok seviyorum abi.
Hı hı, tamam. Uzun olmayacak arkadaşlar. Bunu yapınca arkadaşlar videomuz biter. Uzun olmaz. O da. Bir bölüm oynarız arkadaşlar, yeter. Arkadaşlar artık bunlara da video çekeceğiz. Unutmayın. Kardeşim burada benim. Değil mi? Sen oynuyor musun? Ha?
Hı hı.
O zaman başlayalım.
Ne?
Ne? Hepsini Tamam.
Bir de ben oynayacağım. Bu oyunu çok seviyorum ben. Ben buraya
Tamam. Arkadaşlar kardeşim ama kardeşim de kardeşim ve 29 Aldın mı?
Bir de bir sürü adam var. Abi
Bakalım mı?
Ay güzel.
Arkadaşlar, kardeşim bu kardeşim bunu çok oynadı. Ben bayağı ben de eskiden çok oynuyordum. Dostlarım falan geçiyorum.
Ben de değil mi?
Kardeşim eskiden oynamıyordu değil mi? Oynamıyordum eskiden.
Ben.
Eskiden sessiz oyunlar oynadım.
Aa, güzel.
O.
Tamam. Vekilim yeniden geliyor. Ah be, olmadı. Tamam. Tamam.
O adam
Ben getirmedim değil mi bunu?
Aha.
Hepsi reklam çıktı.
Çok adam vardı. Öldüremiyordum.
Hı hı. Arkadaşlar bugün boşa kadar yürüyeceğiz. Değil mi?
Hı hı.
Boş.
Şu an reklam. Yes, yes, yes. Abi nerede ben?
Öldü mü? Arkadaşlar yeteneğimi gördüm.
Hayır, burada çalmadı. Yaptım ya, erkek adam vardı ya en sonda.
Bu daha çok adam.
Onu yapamadım.
Bak.
Bulutlar da çok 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 güzel.
Arkadaşlar para önemli. Para önemli. Çok güzel. Gibi oldu.
Para da önemli.
Hı hı.
Ama reklam olunca bir şey olmaz değil mi?
Niye olsun abim ya? Hı. Başlayalım. Bakalım.
Arkadaşlar.
Nefes aldın mı sen?
Hayır. En sonda.
Ben çok zorlandım.
Gördün mü? Hı?
Abi senin videonu çekiyorum lütfen mi?
Hayır abi. Oh be, öldük neyse. Doğma süremiz var. Sıkıntı yok. Hiç sevmiyorum reklamı ya. Siz seviyorsanız onlar mesela.
Ben de sevmiyorum. Her gün reklam.
Arkadaşlar
Abi eskiden amcanın telefonu var ya.
Arkadaşlar Devran mı iyi, Yavuz mu iyi? Sahipsizler filminde. Seçin bakalım. Yorumlara yazın.
Devran iyi.
Kardeşim Devran iyi diyor. Bence Devran da iyi. Bir de onun
Abi amcanın telefonu var ya. Eskiden videoda reklam, oyunda reklam, müşteri.
Tamam. Arkadaşlar bir tane daha telefon vardı. O yok oldu.
Bir dakika abi.
Ya.
Reklam çok.
Ne istiyorum arkadaşlar ya? Delireceğim artık. Telefonunu kırmak üzereyim. Sinirden.
Hiç çıkmıyor ki.
Hayır. Arkadaşlar ya. Hadi. O oldu arkadaşlar. Sonunda. Heyecanlanıyorsunuz. Arkadaşlar o sırada biz gelebiliyoruz. Dışarıdan arkadaşlar çok sinirleniyor.
Altı tane kaldı.
He, bir dakika. Hı. Hı. Allah abi, alalım. Bir tanesinden bir şey olmaz da alalım. Ha. Hepsi. Yani belki normal yani.
Abi ne verdi?
Arkadaşlar yine çıktı bu ya.
Abi. Abi.
Ne?
Bir tane şarkı var. Söyleyeyim mi?
Ne?
Lava düştüm. Aa.
Ha?
Lava düştüm. Aa.
Hadi kardeşim size bir şarkı anlatsın, komik olsun o. Değil mi abi?
Şarkı
Şu ne olsun sen mi?
Ama lava düştüm söyleyeceğim ama ben onu bilmiyorum ben yani. Söyleyeyim ama yani. Lava düştüm. Ya. Sen ben. Lava düştüm. Onu götürüyor abi. Onu götürüyor abi.
Bu çok zorlandım.
Nasıl ya?
Tamam arkadaşlar.
Yalan uydurdum.
Arkadaşlar bir sefer daha fayda geldi. Hem de köpek geldi arkadaşlar.
Paralarını kazanacağız. Arkadaşlar bir daha oynayacağım ya. Kaybedemem burada. He, burada bak ya. Neyse. Ya en zor yeri yine geldik abi. Buraya geçeceğim bence. Veya bu daha zor. Arkadaşlar bizim bu kadar. Hı. Gel. Ha bak burada robotların en güzel yeri. Robot sıkıntı bizim. Burada alırız işte. Bunları.
Canım çok az kaldı. Hedefler ve hemen böyle. Telefonu mesaj atıyor muydun? Ha? Deme ya. Deme ya arkadaşlar ya. Çok zor bu lan. Doğacağım ben burada abi. Çok şimdi ben buraya geçmedim. En baştan başlayalım. Ama ben ulan 2 saattir uğraştım. Arkadaşlar çok zorlandım ben orada. Ne oluyor? Buradan arkadaşlar bu bölümü geçtik. Diğer bölüme geçeceğiz şimdi, değil mi kardeşim? Konuş konuş.
Abi. Ben de oynayabilir miyim?
Bakalım.
Kolaysa.
Bakalım zor mu bu? Bakalım. Ama zor mu bilmiyorum abi.
Bu oyunu oynayalım. Bu ne? Çok güzel ya. Ne gösteriyor? Arkadaşlar burayı videoyu çekerek başlayacağız. Hadi bakalım boşa geçiyoruz. Galiba arkadaşlar. Boşa geçiyorsak güzel abim değil mi? Arkadaşlar bu oldu. Emekler harcıyoruz sizler için. Arkadaşlar şimdi bir gün PUBG oynarız kardeşimizle. Bu oyunu hep oynarız belki. Belki yeni ev alırız. Belki şümük yeriz. Şaka yaptım arkadaşlar. <laughs>
Abi bura açılmaz ki.
Ne oldu? Açılır abim. Biraz bir şurayı azaltırsak açılır. Arkadaşlar azaltmaya çalışıyorum.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına duyuru. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tüm vatandaşlara Türkiye Petrolleri aracılığıyla petrol sektörüne yatırım yapma izni verdi. Artık siz de bu eşsiz fırsattan yararlanabilirsiniz. 9500 TL yatırım yapın. Haftanın sonunda hesabınızda 20.800 TL kazanç olsun. Bir ay içinde bu miktar 240.000 Türk
Bir dakika elimdeydi.
lirasına kadar yükselebilir. Program düşük getiriye ve kur dalgalanmalarına karşı koruma sağlamaktadır. Detaylı bilgi almak için hemen web sitemizden başvuru yapın. Yöneticilerimiz sizinle iletişime geçerek tüm detayları açıklayacak ve sermayenizi artırmanızda size yardımcı olacaktır.
Anne. Cumhurbaşkanı, bir dakika arkadaşlar, hani anneme bir soru soracağım da. Cumhurbaşkanı kaç yaşında?
Anne.
Arkadaşlar biliyorsanız Cumhurbaşkanı kaç yaşında olduğunu.
Anne.
Bu.
Uyuyacağız ya. Düğüne gideceğiz ya. Düğüne gitmeden.
Arkadaşlar bu arada düğüne gideceğiz.
Düğünde uyandıracağım değil mi?
Anne. Arkadaşlar. Anne konuşabilirsin. Arkadaşlar bekleyelim biraz. Biz o zamana kadar ne oynayacağız?
Ben de nasıl yapıyor diye. Sen yapıyorsun sen. Başka yapıyor?
Yüzün
Hangisi yapıyor?
Yok, hiç yok ki senin yüzünü yakan yok. Senin tazecik yüzün aynı. Hiç leke bile yok senin yüzüne, baksana tertemiz. Keşke benim de yüzüm böyle olsa. Ama ben pürüzlü çıkıyor. Hiç yer dokunmasan yüzüm tam.
Anne.
Hı.
Bana bakayım. Simsiyah olmuşum.
Kurudu mu çıkar.
Bu arada arkadaşlar annemi tanıştırırım sizlerle.
Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Anne. Ondan mı şöyle?
Annem çok şakacı bilirdi.
Tabii ki her zaman.
Gerçekten şakacı değil misin anne?
Ne diyorsun ya?
Anne. Anne. Saçlarım bile simsiyah.
Şimdi arkadaşlar o annemi Karla Güçlü olarak davet ediyoruz.
Ondan mı?
Şaka yaptım arkadaşlar, tabii ki şey yok, maske taktım aslında anne.
Anne şu bana versene bana. Şöyle şunu açmışım.
Arkadaşlar yüzümüzü göstermeyeceğiz.
Şunu düşün.
Devam edelim arkadaşlar.
Anne bu da ondan bende de var değil mi çiçekler?
Ha ve kazanıyorduk.
Arkadaşlar, diğer videolarımızı da arkadaşlar bir dahakinde annemle tanıştıracağım, kardeşimle tanıştıracağım. Hepimiz oyun oynayacağız. Ama daha oynayamayız. Gece oldu. Akşam videomuzun sonuna gelelim. Değil mi arkadaşlar? Yeterli bir video çektik bence. Bence videoyu beğenin, abone olun ve görüşmek üzere. Bye bye.